Merhaba arkadaşlar, bugün bedensel karakterimizle e, meley keseceğiz. Meleğdeki performansımıza bakacağız. Aynı şekilde e, marka ve balıklarımızı kullanmadan e, bunu yapacağız. Hem hasarımızı görmüş olacağız, hem süremizi görmüş olacağız. Çarları ben getiriyorum. Buraya bu şekilde diziyorum ben çarları. altı çar sol üstte, altı çar sol altta. iki tane çarımı buraya alıyorum. E, şamanım altta, savaşçım üstte. Bu dördünü buraya almamın sebebi son sütunda yüzükleri beraber bırakabilmek için yakın yerlere koyuyorum. Buradan bir daha tek tek seçmek zorunda kalmamak için. Sandık toplayacağım çarları arkaya dizdim bu şekilde. Şamanla buff'ımı atıyorum. Kritiğimi bırakıyorum. Buraya geldim. Simyamı açtım. Ateşin gücü, elementer güç taşımızı taktık. Ruh kemerini taktım. İtemlerimi takıyorum. Burada iki parça metinli kolyem ve eldivenim var. Onları taktım. Bunlar bir şey dursun. İkisini açık yapıp başlat, açık yapıyorum. Sadece otavı başlatmıyorum. Bastım yeşil potumu. Hava kılıcımı açtım. Buradan ejderha yardımımı verip savaşı başlat diyorum. İksirlerimi de açtım. Bu şekilde sütuna bırakıyorum. Kombomu da aşağıdan açıyorum. Ee, yüzük bırakacağım çarları buraya getiriyorum. Çünkü ilk sütundan sonra bu kapı kapanıyor. Bir daha yüzük haklarımı yapamıyoruz çarlardan. Yani şu araya az önce şu açılan kapı geri ilk sütunda geri kapanacak. Şöyle savaşçıdan da göstereyim. Ee, marka basılı değil, balıklar basılı değil. Ee, hasarımız on yedi buçuk, on yedi yedi yüzlere kadar çıkabiliyor. En son e, Meley'den sonra sandıkları topladıktan sonra ve Meley bittikten sonra da ne yapmamız gerektiğini göster- gösterdikten sonra en sonda e, büyük ekrana verip savaşçı tek tek itemleri göstereceğim. Neyin gerekli olduğunu, neyin gereksiz olduğunu, e, bunları tek tek anlatacağım elimden geldiğince. E, olur da böyle bir çar dizmek isterseniz hem savaşçı bedenselle dönüşümsüz e, hidra ve melek yapmak için. E, bu itemlerin aynısını alıp da iki üç bin won fazladan para vermeyin diye. Tabii dilerseniz bu itemleri de alabilirsiniz. Bunlardan çok daha iyisini de alabilirsiniz. Hani en uygun fiyata yapmak isterseniz e, gibisinden bir item tanıtımı olacak benimki. Bütün itemlerimi göstereceğim. Biyoloğumun nerede olduğunu göstereceğim. Bu şekilde H K hasarımız on yedi K, on yedi buçukları görüyor. on yedi yedi yüzü gördüğü oluyor. Zaten e, bir önceki videoda Hydra'da gösterdiğim item tanıtımlardan tek farkımız e, eldivenimiz ve kolyemiz. Bunlardan da sekiz metin alıyoruz. Silahtan herhangi bir e, metin taşı almıyoruz. Ateş elementimiz yok. Buz tılsımımız var. Burada zaten buz işleyen bir efsun değil. E, aynı şekilde burada metin taşlarının güçlü bir e, amatistim de yok. Bu şekilde yine güzel bir hasar görüyor. Ve marka ve balıksız bu hasarı görüyor.
Şurada bastığım şebnem yirmilik şebnem bile değil. on beşlik şebnem basıyorum. Kritik on ikilik kritik basıyorum. Bu şekilde önemli olan farmda, yani farm atmanın bence en büyük keyfi o farm atarken harcadığım masraftan geçiyor benim gözümde. Bu şekilde masrafsız farm atmak, eee, bana daha çok keyif veriyor açıkçası oyunda. Bütün taşları parlattık. Buraya geliyorum. Şamantanı tekrar buff'ımı alıp savaşımı geri götürüyorum buraya. Ben bu yüzükleri hemen almıyorum. Şimdi bu turda, e, sütunları keserken alıyorum. Her ş-, karakterin üstüne ikişer tane bırakıyorum. Normalde bir tane bıraksanız da gerekiyor her karakterinizin üstünde. E, bir tane bıraksanız da yetiyor. Ben ne olur ne olmaz risk atmamak için iki tane bırakıyorum. Olur metin atar, bir şey atar. Bir daha uğraşmayalım, yerden yüzük çıkartmaya çalışmayalım diye. Bu turda, e, dört tane metin taşı atıyor. Bunları böyle hep yakın atmayabiliyor. bir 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 ya da iki iki olarak da atabiliyor. Ya da dördünü bir arada da atabiliyor. Ee, bu metin taşlarını kestikten sonra sütunları tekrar hasar vurabiliyoruz. Metin taşlarının bu arada elli dört ve elli altı buçuk K aralığında bir hasar atıyoruz. Bu da yine yerden, savaşçı bir karakterle yerden vurulan metin hasarına göre gerçekten iyi bir hasar sayılır. Bu yakınımda olan yüzükleri sütunlara vururken topluyorum. Za-, ekstra bir zaman kaybım olmasın diye. Zaten sekiz tane yüzük her türlü topluyorsunuz. Fazlasını da atıyor. Ben sekiz tane alıp her çarın üstüne iki tane bırakıyorum sadece. Bu sefer, e, canı yarıya geldiği zaman taş parlayacak. Aslında Melek çok rahat bir boss. Sadece, e, on altı tane çarı işte tek tek sokmaya, girdirmeye, arkaya yürütmeye, en son sandık toplatmaya falan üşü-, yani üşenmezseniz gerçekten güzel bir, e, boss. Ve yani her turdan on altı sandık, on altı sandık alıyorsunuz. Bu da gerçekten çok güzel oluyor. İyi de yani, e, fiyatı da iki yüzlere sanırım kırk elli won aralığında ediyor. kırk dört kırk beş won olabilir. Ve bu sandıkları, yani en büyük artısı benim gözümde bu sandıkları, e, satamadım, edemedim ya da envanterimde yer kapladı derdi yok. Üst üste birikiyor çünkü. iki yüzlü iki yüzlü zaten hani böyle bir envanter iki yüzlü sandık anca satmazsanız birikir. O kadar satılmayan bir sandık değil çünkü. Hatta çok fazla satılan bir sandık. Bir diğer yanı da, e, çok fazla satılmasının sebebi zarar ettiren bir sandık değil. E, yani kırk won'a sandık aldın, zarar etsen otuz beş won'unu çıkarırsın. Kar etsen kırk beş won çıkarırsın. Böyle çok fazla zarar kar ettirmeyen bir boss olduğu için tekrar metin taşları çıktı bu arada. E, sandıkları da çok tercih edilen sandıklar oluyor. Alınıp satılan sandıklar oluyor. Zaten büyük bir kısmını, e, yang olarak atıyor sandığın içinden. Ve alev atıyor benim bildiğim para eden. Melek yumurtası atıyor muydu e, hatırlamıyorum ama melek yumurtasını da atıyor olması lazım içinden.
Parlattık. Tekrar bu üstünde kalmıştık. Buraya geldim. Üstümüze kaç tane yüzük oldu? bir, iki, beş de burada yedi tane. Bir tane daha yüzük alınca yerden daha yüzük almama da gerek kalmayacak. Bu yüzüklerin bu arada üstünüzde, e, yirmi beş dakika, şu an yirmi beş dakika, yirmi sekiz dakika, yarım saatlik üstünüze geliyor. Bu zaten gayet fazla yeterli bir süre. Bu bittikten sonra daha bunun on on beş dakikası kalmış oluyor zaten üstünüze. Ve, e, bu kadar on yedi K, on yedi buçuk K'lar, e, on yedi, on yedi buçuk K hasarlara ulaşmanıza da gerek yok açıkçası melek yapabilmek için. E, savaşçı karakter için dönüşümsüz şekilde sanırım on iki K ve üzeri, on bir K ve üzeri hasarlar da, e, yeterli oluyor melek yapmanıza. Açıkçası çok zor ulaşılabilecek bir hasar da değil. Sadece zamanla oluyor her şey. Biraz, e, zamanla oluyor tabii her şey. Hani hemen bir günde böyle bir farm atıp da böyle bir çar dizemiyoruz. Aynı şekilde diğer karakterler için de geçerli. Yere altı tane yüzüm attım. Envanterini açıyorum. iki tane bunun alıyorum. Bunların hepsini tek tek envanterini açıp ikişer tane yüzük alıyorum. En son tekrar savaşçıma buff veriyorum. Ben sadece bu şekilde bir bedenselle dönüşüm kullanmadan olabildiğince düşük masrafla Hydra ve Meley nasıl yapıyorum? Bunları size de göstermeye çalışıyorum. İdealleri ortada bekledik. Kenara yürüyoruz. Çünkü bosslar çok geri düşürüyor. Ve burada şöyle bir, e, ufak bir hamle de var. W'ye basılı tutup space yaparsınız. Şu an çarı gösteremiyorum. Ama şu an düşmediğini hasardan görürsünüz. W basılı tutup space yaparsanız ideal sizi düşüremiyor. Sürekli otomatik vuruş, düz vuruş yapıyorsunuz. Bir elim W'de, öbür elim space'te. Hasarınız buna çok yüksek değilse zehir ve kanamalı itemler kullanabilirsiniz. Zehir ve kanamalar bunları çok hızlı. Yani hemen hemen benden altı yedi K az vurarak aynı hızda kesmenize, e, olanak sağlar. Zaten dört tane ideal mutlaka zehir kanamanız varsa mutlaka tutuyor. Tekrar metin taşlarını kesiyoruz. Bu sefer, e, sonuna kadar parlatacağız heykeli. Canını dibe getireceğiz. Ondan sonra karakterlerimi tek tek yanı yürütüp yüzüklere üstüne sürükleyeceğim. Bu şekilde meleğimiz de sonlanmış olacak. Onu da hem beraber görelim. E, bilerek tek kayıt almaya çalışıyorum ki videonun sonunda ne kadar sürede, e, kestiğimi görmeniz için. Hani o arada item değiştirdin, işte marka bastın ya da balık bastın vesaire gibi bir durum olmasın diye. Ara ara şamanla buff veriyorum. Normalde yetiyor. Sadece alışkanlık, boş durmak istemediğim için zaten buna otomatik vuruşu aldım. Şuradan otomatik saldırı bir kez sol tık yapıyorum. Kendi kendine vuruyor zaten. Boş durmak istemediğim için oradan buff atıyorum sadece.
Zaten şurada ejder yardım üstüne geldiğiniz zaman e, süre yazan kısımda bu yeteneğin üstünüzde kaç saniye kalacağı yazıyor. Normalde yüz seksen beş saniye, yani e, üç dakikadan biraz daha fazla bir süre zaten üstünde kalıyor. Aslında sürekli vermeme de gerek yok. Sadece böyle bir alışkanlık oldu bende. Tek tek e, dediğim gibi videonun sonunda bütün itemlerin her şeyiyle, her detayıyla ne gereklidir, ne gereksizdir. En azından Hydra ve Meley özelinde. E, bunları da anlatacağım. Elimden geldiğince kendi tecrübe ettiklerimi anlatacağım. Tecrübe etmediğim şeyleri sadece varsayım olarak konuşabilirim. Olmayan bir şey olmuş gibi e, anlatarak bir şeyler yapmak istemiyorum. Çünkü sonuçta bir kişi de olsa, iki kişi de olsa belki bu videoyu izleyip ben de böyle bir şey yapayım, şunu almam gerekiyordur, o zaman bunu alayım e, diyerek iş yapmasın diye. Elimden geldiğince izleyen arkadaşları da memnun etmek için elimden geleni yapacağım. Taşımızın canı az kaldı. Bu parladığı zaman çok ufak minik bir can kalacak. Ondan sonra şimdi parlayacak hatta. Bu sefer mavi şekilde parlıyor. Bütün taşları böyle mavi renge getireceğiz. <clears throat> Bunun haricinde bedensel ile tekrar hani bu tarz bosslarda bedenseller şurada çok zorlanıyor, burada çok zorlanıyor dediğiniz bosslar varsa onları yapabiliriz. Ya da aynı şekilde e, şu an bu arada okey eventi ve kar tanesi etkinliği var. E, marka sıkıntısı yaşıyorsanız bu tarz farmları markayla yapıyorsanız şu kar tanesi etkinliği mükemmel bir etkinlik. E, şu kar tanesi sandıklarını biriktirip e, benim bunu tanıdığım arkadaşlarım daha önceden hatırladım. E, ben de kendim yapmıştım. E, yaklaşık ben çok fazla performans göstermemiştim bu etkinlikte. Sürekli kaç, yani ara ara kaçırdığım zamanlar oldu. Yapmadığım günler oldu. Ona rağmen ben e, beş yüz civarı saldırı markası kasmıştım. Diğer markalardan da atıyor. O da çok uzun süre gerçekten e, marka ihtiyacını karşılıyor. Biliyorsunuz hızlı indirime geldiği zaman bile yüz tanesi beş K markadan geliyor. Yani indirimli halinde bile yirmi beş K e, Ejderha markasına para vermemiş oluyorsunuz ki herkesin de yirmi beş K markada olmuyor çarının üstünde. Çok fazla hep harcamayan arkadaşlar oluyor. Ben de çok fazla hep harcamıyorum. Bende de o kadar marka yok. Ben zamanında bir kez şu yüzlük, mar- yüzlük markayı aldım. Ve sandıklardan çıkanla falan beraber bende yüz otuz yüz kırk marka vardı. Onunla idare ediyorum. Daha bu doksan yediye geldi. Zaten çarı markası şekilde Hidra Meleğe başlattığından beri sadece hasar denemek dışında şu e, e, saldırı markasını hiç kullanmadım.
Olabildiğince yapacağınız farmlarda da yaptı, yaptığınız farmlarda, farmlarda da e, marka ve balık basmamaya özen gösterin derim. Yani tek seferde belki şu markayı ben basmadığım için belki iki bin wonluk fazladan item koymak zorunda kaldım. E, ama bu uzun vadede emin olun e, daha konforlu bir şey. Sonuçta hem aldığınız item, item olarak duruyor. Sizden gitmiyor. Marka gibi her bastığınızda azalan bir şey değil. O zaten item sizin iteminiz olmuş oluyor. Hem de konforlu oluyor. Sürekli markam bitti, marka in- hızlı indirime gelsin de marka kovalayayım derdine düşmenize gerek kalmıyor. Ya İlk başlarda ben nasıl kullanıyordum? Hasarım yetmiyordu. Hasarım çok düşük kalıyordu. Süre çok uzun oluyordu. Bunları rahatlatmak adına ben markayla destekliyordum karakteri. Ta ki ne zaman markasız hale çıktığı zaman. Hatta ilk balıklardan ziyade ilk markasız kesmeye e, odaklanın derim. Çünkü balık her zaman bulabiliyorsunuz. Bir gün beklemenize gerek kalmıyor. Bir şey beklemenize gerek kalmıyor. Ya da marka kasmanıza, ep harcamanıza gerek kalmıyor. Yani e, şunlara masraf edin gerekirse ama saldırı markasına masraf et- etmemeye e, çalışın derim. Hasarınız yettikten sonra. Son sütuna geldik. Bu da mavi yandıktan sonra bütün karakterlere e, tek tek her heykelin yanında bir karakter olmak üzere götüreceğim. Zaten yüzük sürüklemesi çok kolay. Bazı arkadaşlar burada zorlanıyormuş. E, açıkçası ilk yaptığım zaman ilk seferimde ben zorlanmıştım. Anlamamıştım ne yapmam gerektiğini. Slottan dolayı vuramadık metne. E, ben de zorlanmıştım. Aslında aşırı basit. Yani ilk girdiğinizde bile çok basit bir şekilde yapabileceğinizi düşündüğüm bir boss. Şimdi onu da hep beraber yüzüğü nasıl attım. Daha iyi şekilde yapılıyorsa bunu da yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, yapan videosunu çeken çok fazla arkadaş vardır zaten. Ki var. Ben de ilk girdiğimde başka videolardan izleyerek öğrenmiştim. Ne yapmam gerektiğini, nasıl girmem gerektiğini ya da e, meleği bittikten sonra dışarıya nasıl doğru şekilde çıkabilirim, ne yapmam lazım diye. Çünkü meleğiniz bug'a girerse, yanlış bir şekilde çıkış yaparsanız e, bir dahaki bakıma kadar, artık bir sonraki bakım kaç gün sonraysa o güne kadar bir daha meleğe kayıt alamıyorsunuz. Zaten kayıtlısınız diyor. Ama yine giremiyorsunuz kesmek için. Kalıyor orada, çar askıda kalıyor. Ne zamanki bakım olursa bakımdan sonra tekrar girmeye başlayabiliyorsunuz. Şimdi bu şekilde bütün taşları parlattım. Tek tek yürütüyorum çarları. Az daha ölüyorduk. Evet. Arada böyle bittikten sonra birkaç tane daha skill atabiliyor.
Tek tek yürütüyorum. Şu aldığımız yüzükler biliyorsunuz. Ve her karakterle bunun üstüne bu şekilde sürüklüyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bunu da attıktan sonra meleğim bitiyor. Süre on dört dakika elli üç saniye. Normal şekilde en hızlı yaptığım zaman da on dört dakika yirmi saniye, otuz saniye aralığında sürüyor. Bu şekilde markasız balıksız. Marka ve balık bu çarın süresini iki dakikaya kadar kısaltabiliyor. Ondan başka da bir katkısı yok. Hasarı yirmi K'nın üzerine çıkarıyor. Daha önce denemiştim bunu. Metin itemlerimi ayrı bir yere koydum. Sandığı ben alıyorum. Bu karakterle aldım, yere attım. Onu tekrar buraya götürebilirim. Aynı şekilde bu, e, yüzük attığım karakterlerin hepsiyle alıyorum. Yere atıyorum. Çıkışa götürüyorum. Ben sandıkları şaman karakterimin üzerinde biriktiriyorum. Hem, e, grup lideri o. Hem de en son içeride o, o, onu bırakıyorum. Çünkü savaşçıyla bazen biyolog okutmaya götürebiliyorum. Başka bir şey yapmaya götürebiliyorum. Bu çarların hepsinden çıkıyorum. Zaten sandıklarımı aldım. Bu üç çardan bahsediyorum. Şamana geldim. Yarattığım sandıkları bundan topluyorum. Bunları da karakter attırıyorum aynı şekilde. Şimdi buraya dizdiğimiz sandık çarların tek tek tıklıyorum ben. Böyle sandığa tıklıyorum. Kendileri gidiyor zaten. Biraz böyle farklı farklı yerlerden koşturmaya çalışın. Bazen çarlar iç içe giriyor. İç içe girdiği zaman da bir şey olmuyor. Bir zararı yok. Sadece biraz sizi oyalıyor. Ee, içinden çıkamıyorsun. Sandığa tıklayamıyorsun. Ya da olduğun yere atıyorsun şaman önüne atmak yerine. Olabildiğince biraz daha böyle ayrı ayrı yerlerden yapın da böyle iç içe değil de biraz daha yan yana dursunlar. Zaten, e, iki üç tane çar bile yan yana geçse ondan sonra zaten, e, sıkışmıyor çarlar. Bir şekilde kurtarabiliyorsunuz sağ sol yaparak. Bunların hepsine tıkladım. Geliyorum tekrar sağ üstte. Ben başladığım yerden devam ediyorum. Aldım. Şaman önüne atıyorum. Buradan buna tıklıyorum. Burada yapacağım tek şey bu. Sol altta bir tane çar kaldı, onu gördüm. Bu şekilde hepsini atacağım. Ee, özellikle bu kısma ben, e, dikkat edin derim. Çünkü sandıkları topladıktan sonra çarları yanlış şekilde çıkarırsanız, e, maalesef bir sonraki bakıma kadar bir daha meleğe giremiyorsunuz. Çünkü meleğiniz baklanıyor. Alta geçtim. Burada da aynı işlemi yapıyorum.
Hızlı hızlı getiriyorum buraya çarları. Ben bedenselle Hidra Meley dönmeyi seviyorum. Açıkçası bundaki e, en büyük motivasyonum da bedensel yapamaz. iki yüz tılsım olmadan yapamaz. Zaten iki yüz tılsım on dört bin on beş bin won. iki yüz tılsım verdikten sonra işte meley mi yapılır? Harici bir ton item simya dizeceksin. Çok gereksiz falan diyorlar. Ben iki yüz tılsım olmadan da gayet dönüyorum. Şamana geldim. Bunlardan da sandıklar alıyorum. Hatta şu an normal dönmem gereken hasarın bir üç dört K'da fazlasını vuruyorum. Ve bunu artı iki kırk, artı kırk iki tılsımla yapıyorum. Bu sefer tekrar geldim. Sandıkları topladım. En başa geliyorum. Tek tek çıkıyorum karakterlerden. Hepsiyle tek tek çıkışa basıyoruz. Bir tane e, client kapandı. Bu çıkar çıkarken şu çıkışa basıp evet dedikten sonra kapanırsa önemli değil. Çarınız her türlü dışarı çıkıyor. İçeride kalmış olma, içeride kalma ihtimali yok. Her türlü o çar çıkmıştır. O konuda içiniz rahat etsin. Ha, yine en son e, kontrol edebilirsiniz çarlarla işiniz bittikten sonra. Çünkü daha hala zamanımız var. Yani içeride mi dışarıda mı vesaire diye tekrar bakabilirsiniz. Geliyorum. Benim bunlarla daha işim kalmadı. Oyun sonu diyorum. Buraya karakter ekranı getirip üç saat sonrasında tekrar bekleyebilirsiniz tekrar meleğe girmek için. Ben genelde günde iki tur giriyorum. O da rastgele saatlerde girebiliyorum iki tur girdiğim için. Bir saat tutmuyorum. Saat tutacaksanız da bu şamanınızı meleği ne zaman dışarı atarsa üç saat sonra tekrar meleğe giriş yapabiliyorsunuz dışarı attıktan sonra. Karakterlerin hepsinden çıkış yaptım. Bu da kalmış. Bu da kalmış. Hiç önemli değil bunların kalması. Bu da yatıyoruz. Bunlar çünkü çıkış yaparken kaldı. Burada e, meleğden çıkmayın. <clears throat> Burada bu şekilde buraya gidip çıkış yaparsanız, parti bozarsanız vesaire meleğiniz yüksek ihtimalle bug'da kalıyor ve bir sonraki bakıma kadar e, meleğe giremiyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey bekleyeceksiniz. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Melek sizi ne zaman dışarı atarsa. Evet arkadaşlar, karakterimizin e, itemlerini şu şekilde kısaca göstereyim. Bir önceki videoda da detaylı şekilde anlatmıştım bütün itemlerimi. Şu şekilde simyalarımı göstereyim. Harici bir simya kullanmıyorum. Sadece bu sayfam var. Burada kostümlerim elli S T R, on E P absorbe, sekiz saldırı hızı, kostüm kafalı, on iki güç, on derece silah fişi. İtemlerim artı dokuz ruh kemeri, artı dokuz cennet bilezik, bir K P on beş ateş, on derece, elli S T R. Artı sekiz zümrüt küpe, elli saldırı değeri, üç yüz elli E P. Artı dokuz cennet, cennet kolye, bir buçuk K P, on kritik, beş patron hasar.
bir K P on kritik sekiz metin beş yüz E P'li bir cennet kolimiz daha var. Burada on iki güç sekiz metinli bir eldivenimiz var. Burada aynı şekilde on iki güç beş patron hasarlı bir eldivenimiz var. Artı dokuzdan kalkan on iki güç sersem elli S T R. Artı on beş soylu yılan montuzu on beş beceri hasarını karşı koyma on sekiz canavar yüz S T R geliyor altı yedi ve kendi efsunundan. Soylu Zodyak kılıç otuz sekiz ort on delici buzun gücü toplam değerin yüzde on beşi, kendinden de yüzde yirmi buzun gücü var. Soylu ejderha çeliği kaskı elli S T R on beş ateş on beş rüzgar artı kırk iki buz tılsımı yirmi beş buz direnci beş savunma elli S T R ile. Ateş ayakkabım iki K P on kritik elli S T R. Artı dokuz Zodyak yemdirilmiş bir kuşağımız var. dört buzun gücü dokuz ort bir delici bir kritik düşük rütbe geliyor buradan. Auromuz beş delici üç yüz yetmiş beş E P iki kritik bir, bir metin bir patron hasarı geliyor buradan. E, petimiz yüz beş seviye Alastor peti. Şurada oranları on bir canavar. on altı berserker on üç derece vuruş için şans veriyor. E, karakterin biyoloğu kırmızı hayaleti açtığında doksan iki doksan dörtten çift S T R alınmış bir karakter değil. İtem tanıtımı bu şekilde. Ee, video hoşunuza gittiyse bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğene-, beğenebilirsiniz. Ee, yorumlarda eksik veya fazla gördüğünüz bir şey olursa veya destek vermek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.